Şişmanlık gerçekten artık bir hastalık olarak kabul ediliyor ve bir yığın hastalığın en önemli temel nedenlerinden bir tanesi. Onun için e, bir kere bunun bilincine e, varmış olmamız fevkalade önemli. Siz biraz önce çok güzel bir noktaya değindiniz. Dediniz ki teknolojik gelişmeler, e, belki ona şu eklenebilir, yaşlı insan nüfusunun artması. Bugün Avrupa'da ve Japonya'da e, yaşlı insan nüfusu çok artmış durumda. E, ve ileriye baktığımız zaman da iki bin elli yılında örneğin özellikle yaşlı insan nüfusunun artmasıyla kalça kemiği kırıklarının dört misli artacağı. İnanılmaz bir rakam e, varsayılıyor ve yüzde yetmiş beş oranında e, bir oran olabileceği öngörülüyor iki bin elli yılında. Bir yaşlı insan nüfusu, harcamalar çok arttı. Ne harcamaları? Sağlık harcamaları çok arttı.
Yani özür dilerim. <clears throat> Yaşlı insanda kalça kırığı e, şu an e, insanların yaşam sürelerinin artmasıyla bağlantılı olarak mı böyle bir e, öngörüde bulunuyor?
Osteoporoz. Evet, osteoporoz çünkü kemik erimesi yanlış beslenmeden, daha doğrusu hatalı beslenmeden kaynaklanan en önemli sağlık sorunlarından bir tanesi.
Hı hı.
Biz onlara süründüren hastalıklar diyoruz. E, yaşlı insan nüfusunun artması kalça kemiği kırık riskini artırıcı en önemli nedenlerden bir tanesi. Onun için böyle bir e, projeksiyon çalışmasıyla bir profil var önümüzde. Ee, yine şu anda dünyamızda bir milyarı hafif şişman, üç yüz milyonu klinik olarak şişman bir tablo var. En tehlikelisi bence, burada çok rastlamıyorum ama belki de çok gezemediğim için, e, çocuklarda şişmanlık görülme sıklığı artıyor. Bu ne demek? Çocukluk çağındaki şişmanlık yetişkinlik çağına taşınıyor.
Hı hı.
Fevkalade önemli ve ileride kalp damar hastalıkları gibi, hipertansiyon gibi, şeker hastalığı gibi bir takım hastalıklara yakalanma riski artıyor. Şişman çocuklar ileride büyüdükleri zaman. Şimdi böyle bir tehlike var. Şişmanlık var, koroner kalp hastalıkları var. Ee, biliyor musunuz hem dünyada hem Türkiye'de birinci sırada yer alıyor koroner kalp hastalıklarından ölüm.